Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü dünyanın en güçlü sporcusu seçildim. Tabi benim adım Adil bütün Türk milleti adına geldim bugün. Bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünya dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev oluyor. son 100 yılın en güçlü insanı. Evet, tamam 180 kilo şu anda omuzlarından ve 180 kilo dünya rekoru. İki dünya rekoru birden silkme ve toplamda. şampiyonu. az diye genel dediler ama her dediklerinde ben tekrar canlandım, tekrar dinleyerek olarak kurdum. Bu devran döner bir gün dönmez sakın yolundan Hapislere düşmesin de girmesinler kolundan Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda Öyle çok ak kırdılar ki kırdığım rekorumdan fazladır Bu mevsimde memleketim nazlıdır Anam dedi yazgıdır, mapuslar esaslıdır Razgırat'ta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır böyle kalbim bak hasarlıdır Dağlar belki karlıdır Yollar uzun kanlıdır Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır Bir derdin varsa söyle Naim gelir kaldırır Şu Zalim dünya olmuş herkes alim Hayat sana ağır geldi kalmadım mecalin Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim Şampiyondur küçük dev Süleyman oğlu Naim Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünyayı etlerimin yerine Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa nerime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor